Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tarator yapacağız. Havuç tarator inşallah. Harika bir lezzet. Lezzeti müthiş oluyor arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim hemen. Tavamızı açtık arkadaşlar. İçine şöyle güzel bir tereyağımdan koymak istiyorum. Biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Yeterli benim için. Hemen sıvı yağımızı getirelim. Şöyle zeytinyağımızdan bir miktar koyuyoruz arkadaşlar. Havucumuzun azı çoğu tamamen yağını ona göre eklersiniz. Harika bir lezzet oluyor. Bugün dedim sizinle paylaşmak istedim. Şöyle yaklaştırayım ekranı. Şöyle tavamız güzelce eriyecek yağımız. Eridiği zaman arkadaşlar şöyle ben 3 tane orta boy havucum vardı. Şöyle güzelce yıkadım, rendeledim. Hemen akabininde şöyle yağımız güzelce eridi. Şöyle güzelce. Tamamdır. Hemen şöyle ekleyelim havucumuzu. Taratorumuz gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Biraz diriliği gittiği zaman alacağız arkadaşlar. Fazla içinde kalmayacak. Şöyle biraz yağ da kavrulsun. Diriliği gitsin. Hemen soğumaya alacağız. Soğuduktan sonra içine sarımsak, yoğurt, 2 yemek kaşığı veya 1 yemek kaşığı duruma bakacağız. Mayonez koyacağız arkadaşlar. Üzerine ceviz serpiştireceğiz. Çok harika bir meze diyebilirsiniz. Bir ara soğuk olarak yiyebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırarak diriliğinin gitmesini bekliyoruz. Ara soğuklar, mezeler kanalımızda çok var arkadaşlar. İstediğinize bakıp yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Yemeğinizin yanına hangisi yakışıyorsa hemen açarsınız Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımı. Güzelce yaparsınız. Bana da resim gönderirsiniz arkadaşlar. Hemen bir fotoğrafını çekersiniz. Çok mutlu olurum. Şöyle güzelce kavuruyoruz. Bakın hemen yağını çekiyor, lezzetleniyor arkadaşlar.
Biraz diriliği var. Diriliği gitsin. Şöyle güzelce. Evet arkadaşlar, şu anda tamamdır. 2-3 dakikadır güzel güzel kavruluyor. Şöyle rengi döndü. Biraz da yumuşamış oldular. Şimdi hemen altını kapatıyorum. Soğumayı alıyoruz arkadaşlar başka bir tabağa. Soğuduktan sonra işleme başlayacağız. Sarımsak, yoğurt, mayonez birlikte karıştıracağız. Servise sunacağız arkadaşlar. Ben mısır da koyuyorum normalde. İçine dereotu da doğrarım arkadaşlar. Ama bugün hani tarifin dışına çok çıkmak istemiyorum. Ondan dolayı bırakmıyorum ama size dipnot olarak söylemek istedim. Çok yakışıyor gerçekten. Birazcık içine haşlanmış mısır ve dereotu koyarsanız bakın arkadaşlar tadı o kadar değişiyor ki o da çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Şimdi hemen bunu şöyle güzelce soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, havucumuz şöyle güzelce tabağa aldım ben. Hemen balkona çıkardım. Güzelce soğudu. Dolaba da koyabilirsiniz. Biraz ılıdığı zaman hemen soğuyor. Şöyle güzelce soğuduktan sonra hemen malzemelerimize başlayabiliriz. Şöyle hemen yoğurdumuzdan şöyle 2 kaşık koyalım. Biraz kocaman olsun. Yeterli olmazsa tekrar koyabiliriz arkadaşlar. Burada benim şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı mayonezim var arkadaşlar. Şöyle mayonezimizin hepsini bırakıyoruz. Yoğurdumuz dediğim gibi eksik gelirse hemen ekleyeceğiz. Şöyle güzelce ekleyelim havucumuzu. Kasemize alalım. Soğuması gerekiyor arkadaşlar. Ilık da olmasın. Yani sulandırır tamamen yoğurdunuzu. Şöyle güzelce karıştıracağız. Şöyle yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var arkadaşlar. Hemen şöyle kaşığımızı alalım. Sarımsağımızı ben doğramayı tercih ediyorum ama tabii ki de rendeleyebilirsiniz. Sahanda dövebilirsiniz. Şöyle güzelce ince ince doğradıktan sonra 2 tane koymayı düşünüyorum. Alerjisi olan arkadaşlarımız tabii ki de koymayabilir. Mayonez de koymayabilirsiniz. Mayonez tamamen benim kendi tercihim arkadaşlar.
Biz çok seviyoruz. Sarımsak, yoğurtla mayonezi ben çok seviyorum. Şöyle 2 tane iri diş sarımsağı da ekledikten sonra hemen karıştırıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, isterseniz içine çok yakışıyor. Hani mısır da koyabilirsiniz. Kavururken konuştuğumuz gibi. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra yoğurdumuza bakacağız. Kıvamını ayarlayacağız arkadaşlar. Şöyle iyice yedirelim sarımsağımızı, tuzumuzu. Bu aşamada içine nane de koyabilirsiniz. Şöyle koyalım hemen. Biraz yoğurdumuz istiyor. Hepsini bırakacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle karıştıralım. Normalde dediğim gibi mısır, dereotu, üzerine nane serpiştiririm ben. Ama bildiğiniz gibi tariflere çok sadığımdır. Orijinal tarifler yapıyorum arkadaşlar. Ama mayonez tamamen şu an kendi isteğim. Onu koymayabilirsiniz. Sadece havuç tereyağında kavruluyor. Üzerine yoğurt, o kadar. Tamamdır. Hemen tabağımıza alacağız arkadaşlar. Şöyle kasemizden tabağımıza transfer edelim arkadaşlar. Şöyle güzelce. Şöyle güzelce koyduk. Kalmasın, iyice sıyıralım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum bu arada. Söylemek istiyorum. Tariflerim çok beğeniliyor. Çok güzel yorumlar alıyorum. Gerçekten çok samimisiniz. Yani Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel yorumlar alıyorum. Çok samimi yorumlarınız. Yani beni çok mutlu ediyorsunuz gerçekten. Böyle sizler için harika harika değişik değişik tarifler vermek istiyorum. Çünkü hak ediyorsunuz gerçekten. Yaptığım tarifi paylaştığım gün o kadar güzel yorumlar geliyor ki. Çok güzel insanlarsınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle güzelce arkadaşlar ben böyle düzelttim üstünü. Sizlere göstereceğim diye. Yoksa normalde şöyle tabağa hemen aktarıyorum. Servis tabağına hemen masaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz şöyle ceviz koymak istiyorum. Bugün şöyle kapalı değil de ağzı açık şeklinde koymak istiyorum.
Ceviz çok yakışıyor. Yani gerçekten çok yakışıyor. Hani seviyorsanız mutlaka koyun derim arkadaşlar. Serpiştirebilirsiniz de üzerine ama ben şu anda bu şekilde koymaya karar verdim. Tamamdır. Şöyle üzerine süs amaçlı dereotu koyacağım arkadaşlar. İçine koymadık. Ama görünüş açısından çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle koyalım hemen. Tamamdır. Çok yakıştı. Gerçekten muhteşem oldu. Lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle tamamladık. Tarifimiz bitti. Bugünkü tarifimiz arkadaşlar taratordu. Şöyle Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalımda taratorumuzu yaptık, bitirdik. Beraber yaptık. İnşallah arkadaşlar sizler de yaparsınız. Afiyet olsun şimdiden yapacak arkadaşlara. Bizlere de afiyet olsun. Arkadaşlar tariflerim hep orijinaldir. Çok araştırıyorum gerçekten. İçindeki malzemelere çok sadık kalmaya çalışırım. Ama ekleme yaptığım zaman mutlaka söylerim. Hani çünkü yöreden yörede fark edebiliyor. Yaptığımız tariflerde eğer farklılık yaparsak içine koyduğumuz malzemelerde şu an mayonezde olduğu gibi. Çünkü bana çok sade geliyor diğer şekilde. Yoğurtta mayonez, sarımsak çok yakışıyor. Ama dip olarak, not olarak da söylüyoruz tabii ki de. Hani koyarsınız, koymazsınız, tamamen tercih meselesi. Damak tadınıza bağlı tabii ki. Bugünkü tarifimiz bitti arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizin çok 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 teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, sağlıkla, mutlu kalın arkadaşlar.